Evet, sesinden ve sözünden ürkmeyenlerin programı Sahurda Futbol'a hoş geldiniz diyorum. Hayırlı geceler herkese. Bugün tabii biraz geç kaldık, üç beş dakika, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Gerçekten bomba gibi bir gündem var. Sıcak sıcak bir gündem var. Böyle buram buram artık derbi havasına giriyoruz. Domenec Torrent'in açıklamaları var. Muslera'nın açıklamaları var. Galatasaray başkanlık yarışında kızışmalar var. İşte başkanlık yarışı olacak mı, olmayacak mı? Başkanlık seçimlerinin olmayacağını iddia edenler vardı açıkçası. Ama onların tabii söylediklerinin altının dolu olmadığı ortaya çıktı. E, finansal fair play ile ilgili yeni bir açıklama var. Kısa cevap. E, yani kısa bir şey, ona değiniriz. Cüneyt Çakır gidiyor herhalde, görünen o. Ülke puanımızın düştüğü bir durum söz konusu ve derbinin hakemi belli oldu. Atilla Karaoğlan, bir de bir de tabii Larin'in aldığı ceza var. O da vicdanları yaralayan bir konu herhalde. Oraya da değineceğiz ama bundan sonra programımızda her gece yeni bir e, soru soracağız sizlere. Bu yirmi dakikalık programımızda ortalama bu sorunun yirmi dakikanın sonunda cevabını bilenlerin ya da bilen bir kişi kimse o kişinin ismini yayında okuyacağım. Ee, ve böylelikle bir, biraz daha böyle interaktif, daha dokunarak yaptığımız bir yayın olur diye düşünüyorum. Şimdi soru Samet hazırladıysan ekrana gelsin. Öyle girelim konularımıza da. Evet. Evet, evet. Cristiano Ronaldo'nun Real Madrid'e transfer edilmesi öncesi, Real Madrid'e transfer etme, e, gelmesi için e, Cristiano Ronaldo'nun bir yıl önce, gelmeden bir yıl önce hangi futbolcu Real Madrid'e transfer edilmiştir? Tekrar okuyarak sorayım bu sefer. Cristiano Ronaldo'nun Real Madrid'e transfer edilmesi için bir yıl önce Real Madrid'e transfer edilen futbolcu kimdir? Real Madrid bu futbolcuyu sadece Cristiano Ronaldo'yu transfer etmek için etti diyebiliriz. Çünkü o bölgede başka oynayan futbolcular da vardı. Çok önemli futbolcular vardı üstelik. E ama Real Madrid sadece ve sadece Cristiano Ronaldo'yu elde edebilmek için e, bu futbolcu transfer etti. Bakalım göreceğiz. E, ilerleyen dakikalarda e, cevabı olanlar var. Samet lütfen ekrana da getirsin diyoruz ve gündeme bugün e, geldikçe de koyabilirsin Samet. Geldikçe de koyabilirsin. Doğru cevap olmasına gerek yok. Samet'le bir yandan iletişim halindeyiz. E, Yani şunu söyleyeyim ilk olarak, bir yandan da evet Twitter, e, Twitter ve Instagram'a da paylaşımlarımızı yapalım ki ne kadar kalabalık olursak o kadar daha iyidir. Evet, şunu da söylemek lazım. Derbinin hakemi belli oldu. Kim? Atilla Karaoğlan. Çok ilginç bir şey vardı Atilla Karaoğlan'ın. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe Benzema diyen var. Ee, geçen, geçtiğimiz hafta Fenerbahçe Kayseri maçına verilmişti ee, Atilla Karaoğlan. Genel bir karnesine, karnesine bakarsak bu sezon yirmi bir maç yönetmiş. Toplamda yüz dört sarı kart, iki kırmızı kart, dört penaltı vermiş. Galatasaray lehine iki galibiyeti var. Galatasaray dört maçı yönetmiş Galatasaray'ın. E, iki beraberliği var, özür diliyorum. Bir galibiyet, bir mağlubiyeti var. Galatasaray Atilla Karaoğlan'la beş puan toplamış. Fenerbahçe ise e, yine dört maçını yönetmiş Fenerbahçe'nin. iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetle yedi puan toplamış Atilla Karaoğlan yönetiminde. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Herkes açıkçası e, bir daha böyle bir e, durumun olmayacağını düşünüyordu. O da ne? İki hafta üst üste aynı hocaların, yani aynı hakemlerin aynı takımların maçını yönetmeyeceğini düşünüyordu. Fakat çok şok edici bir şey yaşandı yine. Açıkçası bu M H K'den beklenmedik bir şeydi. E, o da Fenerbahçe maçına bir sonraki hafta yine Fenerbahçe maçına Atilla Karaoğlan'ın verilmesiydi. Biz, e, kamuoyunda ismi geçen isimler e, açıkçası herkesin beklentisi Halil Umut Meler'di. Normal şartlarda standart ve bu maça işte Zorbay e, e, malum işte geçtiğimiz hafta bir kural hatası yaptı. Konuşulan iki isim vardı. Halil Umut Meler favoriydi. O olmasa Yaşar Kemal Uğurlu diyorduk. Ha, e, Atilla Karaoğlan geldi. Hatta bizim Deniz Hoca e, yayında bizim Var Odası'nda T V yüzde e, biz demişti ki hadi demişti yiyorsa Atilla Karaoğlan'ı verin demişti. O hakem olarak ve verdiler. <laughs> Yani e, çok enteresan. Verdiler. E, ve bu iş nereye gider? Bu inatlaşma nereye gider? Ve bunun ne mantığı vardır? Atilla Karaoğlan bu maçları yönetebilir mi? Yönetebilir. Daha önce Samet derbi yönetmişliği var mı? Hatırlıyor musun bilmiyorum ama var diye hatırlıyorum ben sanki. Bu, bu sezon mu? Ga- bu sezon Galatasaray Beşiktaş'ı da yönetmiş Atilla Karaoğlan. Samet benim Galatasaray Trabzon'u da e, yönetmiş. Yani ama baktığınız zaman şunun mantığı yok. Bir hafta önce Fenerbahçe'nin maçını yönetmiş zaten. Ha, Fenerbahçe Kayseri maçında e, hakemlik çok bir şey var mıydı? Benim hatırladığım yoktu. Var olduğunu düşünenler varsa lütfen e, alta da yazsınlar. Yani Ama yine de yine de baktığınız zaman hem form durumu hem iki hafta üst üste aynı hakemin verilmesinin e, yanlışlığı açıkçası bir garabet burada. Aynı hakemi vermenin hiçbir mantığı yoktu. Orada Halil Umut Meler vardı. Ama işte mesela bizim Deniz Hoca yiyorsa e, verin dediği için ne yazık ki Merkez Hakem Kurulu öyle bir inadın içerisinde giriyor ki e, veriyor. Giriyor yani. Bu, bu maça bu hakemle giriyor. İnşallah tuhaflıklara vesile olmaz diyorum ve Domenec Torrent'in açıklamalarına geçmek istiyorum. Domenec Torrent gerçekten de böyle ardı ardı kesilmeyecek e, çok skandal açıklamalar yaptı. Dedi ki, skandal derken kötü anlamda demiyorum. İyi şeyler de söyledi diyebiliriz Domenec Torrent için açıkçası. Ne dedi Domenec Torrent? Guardiola ile on bir yıl geçirdiğim için Galatasaray beni tercih etti. Arteta'nın Arsenal'ın başında olmasının sebebi de Guardiola ile çalışması. Neden buralardayız? Çünkü en iyisiyle çalıştık. Yani Guardiola dünyanın en iyi teknik direktörü diyor. Bir söylemi de e, yine Domenec Torrent'in Emre Akbaba ve Yunus'a ilişkin. Emre ve Yunus'u geri getirmek istiyoruz. İkisi de Galatasaray oyuncusu olduğu için rahatlıkla söyleyebilirim bunu diyor. Şimdi Domenec Torrent'in başka açıklamaları da var. Ee, evet devam ediyor. Samet devamını getiriyor. Bana oyuncular motive mi diye soruldu. Burada iki önemli soru var. Galatasaray'da oynamak için Galatasaray'da oynamak için mi yoksa oyunu oynamak için mi tutkulu olmalıyız? O zaman benim aklıma şu geliyor. Taktiksel oynamamızı kimse takmıyor. Yani aslında diyor ki Domenec Torrent, benim bir planım var. Benim yapmaya çalıştığım bir şeyler var. Bir akıl, bir sistem, bir oyun anlayışı var. Ben Galatasaray'a bu kültürü getirmeye çalışıyorum. Galatasaray'ın da bir akıl, bilim ve sistemi yoktu diyor aslında Domenec Torrent bir yerde. Ve sadece motivasyonla, ki Fatih Terim'in en belirgin özelliği motivasyondur biliyorsunuz. Sadece motivasyon ile sadece motivasyon ile olacak iş değil bu diyor açıkçası. Devam ediyor Domenec Torrent. Biz Fenerbahçe maçını kesinlikle kazanacağız diyor. Bunun yanı sıra bakıyorum. Heh, şu var. Yine söylediklerinden önemli notları ben önemli kısımları not almışım. Önümüzdeki sezon burada kalırsam, bakın kalırsam, o da bilmiyor. Bakın bu da bir teknik adam için en önemli soru işaretlerinden bir tanesidir. Önümüzdeki sezon burada kalırsam Pep Guardiola ile Barcelona'daki oyun sistemimizi uygulayacağım. Bak ben e, Domenec Torrent hocaya şunu söylemek istiyorum. Bak Dominik. Bak Domenec.
Siz orada o futbolu oynarken Busquets, Xavi, Iniesta'nız vardı. En önde de tarihin en iyi futbolcusu Messi'niz vardı. Şu anda Galatasaray'da Taylan'la Berkan'dan Xavi, Iniesta olmaz. Busquets'in zaten yok. Morutan'dan da Messi'nin sağ kramponu olmaz. Allah aşkına bu işlere girme. Realist ol. Nasıl ki Barcelona deplasmanında Galatasaray oynattıysan bu hafta Fenerbahçe maçına da aynı plan, kurgu ve sistemle çık. Galatasaray yoksa hiç iyi, iyiye doğru gitmez. Ha bak, Domenec Hoca'nın oynattığı futbolda artılar var. Pozitif bir şey ortaya çıkmış durumda. Bir pozitif anlayış var ve hani her geçen gün üstüne koya koya devam eden bir gidişat var. Ama kalkıp işte vay efendim ben şey yapacağım, Real Barcelona'da oynadığımız futbolu buraya getireceğim. Yani bunu yıllar yıllar sonra City'de Guardiola uygulamaya baş, başarabildi. Bayern Münih'te zaten başaramadı. Ve dikkat ederseniz City'de daha Şampiyonlar Ligi şampiyonu da olmadı. O yüzden işte Domenec Hoca'ya söylüyorum. Aman, aman bunlardan uzak dur. Aman bunlardan uzak dur. Eğer altyapıdan, devam ediyorum Domenec Torrent'in söylediklerine. Eğer altyapıdan ve Türklerden istediğimiz özellikleri sahip oyuncu bulamazsak üç dört tane yabancı oyuncu alabiliriz. Ama hepsi fark yaratacak oyuncular olmalı. Aklımızdaki fikir bu. Bakalım yapabilecek miyiz? Hepimizin merak ettiği Domenec Hoca aslında yapabilecek misin? Yani ben iyi bir scout ekibi olduğunu düşünüyorum. Devam ediyorum. Benim oyuncum sadece tutkuyla oynamaz. Johan Cruyff'un dediği çok iyi özetliyor aslında. Önceden kazanırken şimdi neden kazanamıyorsun? Mesela bazen takım dört iki kazanıyor. Ben memnun olmuyorum o kadar. Bakın o kadar ağır konuşuyor ki aslında Fatih Terim'e. Benim oyuncum sadece tutkuyla oynamaz diyor. Yani tutku, motivasyon, tırnak içinde söylüyorum gaz, Fatih Terim'in en önemli belirgin özellikleriydi. Ve benim oyuncum sadece tutkuyla oynamaz lafı doğrudan Fatih Terim'e bir füze. Bana göre dünyanın en iyi hocası Guardiola. Ondan çok şey öğrendim. İleride top tutması ve tecrübesi sebebiyle Ryan Babel'i derbide ilk on birde başlatacakmış. Domenec Torrent Kerem'e ilişkin bir şey söylemiş. Kerem'i her gün takip ediyoruz. Umarım derbide oynayabilir. Cuma günü netleşir. Oynamazsa da farklı çözümler buluruz. Tabii en iyi oyuncularla oynamak isteriz. Ancak bir oyuncunun yokluğunu bahaneye çevirirsek yanlış yere odaklanmış oluruz diyor. Bakıyorum kayda değer bir şey kaldı mı? Domenec Hoca'nın söylediklerinden. Evet. Ee, yok hayır kalmamış. Ha, e, Muslera'nın söylediği çok önemli bir şey var. Bakın o da çok enteresan söylediği iki şey var. Muslera diyor ki Domenec Torrent çok büyük bir hoca.
Çok büyük kulüplerde çalışmış bir hoca. Antrenmanlardan çok mutlu oluyoruz. Takımın gelişmesini sağlıyor. Bu bir süreç. Hem ekibi hem de kendisini çok seviyoruz. Çok güzel bir ortam yaratılıyor. Bakın ben size açık konuşayım mı? Ee, Muslera'nın eski hocası Fatih Terim'le arasında problem olduğu ve Arda Turan'la aralarında sıkıntı olduğu gün yüzüne vurmuş bir gerçek. Sevgili Ertem abim bunu defalarca bizim yayınlarında belirtmişti, söylemişti. Defalarca söylemişti. Yani baktığımız noktada, geldiğimiz noktada özür diliyorum. Bugün Muslera'nın Barcelona maçındaki kenarda yaptığı hareketler, şimdi bu açıklaması ve ben size bir şey söyleyeyim. Bugün hangi başkan gelirse gelsin Muslera'ya illaki teknik adam fikrini soracaktır. İnanın bana. Çünkü Muslera on yıldır bu kulüpte. Ve Domenec Torrent'le ilgili vermiş ya da verecek olduğu bu rapor çok çok önem arz eder. Marcao ve Nelson Avrupa'nın çok büyük takımlarında oynama şansı olabilir. Ya inşallah ama yani ben Marcao'nun bir türlü o gerekli çıkışı, mesela bizim Çağlar'ın yaptığı çıkışı gösterebildiğini inanmıyorum ve düşünmüyorum. Şimdi Galatasaray eski yöneticisi Levent Nazifoğlu'nun da bir açıklaması var Domenec Torrent'le ilgili. Torrent ile yolları ayırmanın bedeli yaklaşık iki nokta üç milyon euro. Kolay karşılanacak bir para değil. Ayrıca bu takıma en az dört tane iyi oyuncu almamız gerekiyor. Yani baktığımız zaman burada da Domenec Torrent'le nasıl devam edebiliriz yollara? Edebilir miyiz, edemez miyiz? Onlar konuşulmaya başlamış ve sanki her iki başkan adayına şuraya getiriyorlar. Ya iki nokta üç milyon euro Domenec Torrent'i göndereceğimize fena futbol oynamıyor, devam edelim gibi bir hava var. Sezmiyor değilim. Ha, kötü müdür bilemem ama eğer Domenec Torrent bu derbiyi kazanırsa önümüzdeki sezon Galatasaray'da devam etmesinin çok önemli bir kısmını e, sağlamış olur. Şimdi bir yandan da bu yayın başında yayın başında sorumuz vardı hatırlarsanız. Bir yayın yanıtları da Samet verirse ondan sonra derbiye geçmek istiyorum. Sorumuz neydi? Cevabım var mı kısmında Real Madrid transfer edilmesi için bir yıl önce Real Madrid transfer edilen e, futbolcu kimdir? Cristiano Ronaldo'nun transferi için. Abdullah Demirok Benzema demiş. Samet beni tek, tek ekran ver, tek beni ver. B Gür Pepe demiş. Hayır. E, tutmuyor. Mert Ali Ak Akpınarlı Figo demiş. Figo çok daha eski. Figo gitti hatta. O yıllarda gitmişti. Van der Vaart demiş. E, fena değil ama değil o da. Çünkü bakın arkadaşlar şöyle düşünün. Cristiano Ronaldo'yu e, Garay, Garay da değil. Cristiano Ronaldo'yu almak istiyorsanız mantıken kimi alırsınız? Cristiano Ronaldo'nun en yakın En yakın arkadaşlarından birini almalısınız. Bir ipucu veriyorum. Oyuncu Avrupalı değil. Devam ediyoruz. Avrupalı değil. Avrupa'da futbol oynamadı demiyorum. Avrupalı değil diyorum. <laughs> Vinicius Junior diyor bazı arkadaşlar yani tebrik ediyorum. Bizi gece gece bizi gece gece trollemeyi seviyorlar. Şimdi e, Domenec Torrent'in Fenerbahçe taktiğiyle söyleyeyim. Biraz da ona ilişkin bir şeyler söyleyeyim. Defansta zayıflar oradan geleceğiz demiş. İrfan Can'ı Anholt kitleyecek demiş. Berkan ve Taylan cehennem presi uygulayacak ve Fenerbahçe'ye nefes aldırmayacak demiş. İlk kırk beş dakika ayağa paslarla Kadıköy'ü susturacağız. Barcelona gibi oynayacak ya da Barcelona'ya oynadığımız gibi oynayacağız demiş. Enteresan. Yani umuyorum planlarını tutar ama bana kalırsa doğru yöntem hep söylüyorum. Barcelona'ya oynadığı gibi oynamalar. Arkadaşlar daha ciddi cevaplar bekliyorum size. Allah aşkına Raul zaten Fener, Real Madrid'deydi ya. Benim kanalımın e, izleyicileri böyle her şey detayı bilen izleyicilerdir. Ya lütfen, lütfen. Özil diyen var, Özil değil. Şimdi e, pazar günü bir haber var. Pazar günü Fenerbahçe Galatasaray derbisinde Avrupa'dan gelen temsilciler olacak. E, ve şu futbolcular için geleceklermiş. Arda Güler, Kim Min-jae, Crespo, Osayi Samuel tribünden izlenecekmiş. Bak açık konuşayım. Bunlar tamamen ve tamamen menajer haberleri. Ben Arda Güler'in şu ana kadar çoktan U on dokuzlarda altyapı milli takımlarının izlendiğini düşünüyorum zaten. Eğer bir menajerlik scoutlar falan gelmişse bu oyuncu, bu oyuncular için inanın bana bu, bu sezon yaz transfer sezonu değil, öbür yaz transfer sezonunun transferleri için gelmişlerdir. Orada planlamalar, sistemler çok daha farklı yürüyor. Bir yıl, bir buçuk yıl öncesinde e, futbolcular analiz edilmeye başlıyor. Yani ne Portekiz ikinci, ikinci liginden gelen Crespo şu anda radara girmiştir. E, ne ha, Kim Min-jae evveliyatında vardır. Ama Osayi Samuel zaten Championship'te e, büyüklerin radarına girmemiş. Yani Arda Güler o zaten vardır, emin olun vardır yani. Arda Güler de inşallah bu sezon gider. O yüzden bu tür haberleri ben çok gerçekçi de bulmuyorum. Onu rahatlıkla, hani gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ee, şimdi gelelim şu şey iddialarına. Luis Suarez Fenerbahçe iddialarına. Yani bugün ben e, sosyal medyada gördüm Luis Suarez'in Fenerbahçe'ye geleceğini. Ama e, Yani şimdi Talisca dün söyledim gelmeyecek açıklaması var. Kıyamet kopuyor hala Talisca gelecek diye. Luis, Luis Suarez ya Fenerbahçe'ye gelsin. Bakın yeni şey çıktı finansal fair play. Artık diyor ki toplam gelirinizin yüzde yetmişini ancak menajerlik, menajerlik ücreti dahil futbolcu maaşları ve futbol ailesi giderlerine verebilirsiniz diyor. Ya Suarez'i falan siz getirme o kadar kolay sanıyor musunuz ya? Yani nasıl başarabileceksiniz? Gerçekten inşallah olur bu arada bak. İnşallah olur. Doğru bütçelerle. Ama yani bir takım Su-, Luis Suarez'i getirsin ve doğru bütçelerle getirsin. Ben baş tacı ederim. Baş tacı ederim. Şimdi gelelim kısa bir değinme de Larin'in e, bir maç almasına. Larin e, P F D K'ya profesyonel futbol disiplin talimatının kırk ikinci maddesiyle sevk ediliyor. Minimum üç maç, maksimum altı maç. Tahkim ise başka bir maddeden bir maç veriliyor. Detaylarla sizi boğmak istemiyorum. Biliyorsunuz bu işler benim zaten uzmanlık alanım. Ama akıllara sadece şu soru işareti gelmiyor mu? Sevgili meslektaşlarıma da seslenmek istiyorum. Ya kendi takım arkadaşına vuran Marka'ya sekiz maç, rakip takım arkadaşına vuran Larin'e bir maç. Yani gerçekten inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil. Yani pes doğrusu. Ben çok ciddi anlamda şaşırdım bunu görünce. Şimdi Cüneyt Çakır'ın bir de İsviçre'ye gidecek durumu var. Herhalde anladığım kadarıyla Futbol Federasyonu'ndan böyle bir izin istemişti. Federasyon da başkanlığın istifasının ardından müsaade etmiş. Türkiye'nin uluslararası alanda en çok maç yöneten hakemlerinden Cüneyt Çakır İsviçre Ligi'ne transfer olacak. Hürriyet Gazetesi'nin haberine göre T F F bu izni verdi diyor. İşin en kötü yanı futbol, e, Cüneyt Çakır eğer e, maç yönetirse bile Türkiye için yönetmeyecek, İsviçre için Dünya Kupası'nda maç yönetmiş olacak. Bir kötü haber de ülke puanımızla ilgili. Cevabı bilen yok herhalde hala bu arada. Onu da şey yapmak lazım yani bir bakmak lazım. Samet varsa at. At istersen. İkinci, ikinci bir ipucu daha vereyim ben. Ee, futbolcu sarışın bir Arjantinli olan. Sarışın bir Arjantinliydi. <clears throat> Ülke puanı ile ilgili kısma gelirsek, ülke puanında da ne yazık ki artık e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonundan itibaren bir takım Şampiyonlar Ligi'ne, üç takım Konferans Ligi'ne götür, gö- gönderebiliyoruz. Ne yazık ki UEFA Avrupa Ligi'ne oyuncu gönderemiyoruz. Böyle bir kötü durumumuz var. Finansal fair play'e az önce değindim ve yok herhalde hiçbir doğru cevabı veren arkadaş. Ne yazık ki arkadaşlar kimse Son bir tane daha vereyim. Samet'in güzel attığı için Manchester United'da beraber oynamışlardı. Diyorum. Geldi mi? Geldi mi? Alalım Samet. Evet. Gabriel Heinze. Bravo. Tebrik ediyorum Haydar Çolak'a diyorum. Ve sesimden ve sözümden ürkmeyen herkesin burada buluştuğu sa- sa- Sahurda Futbol'a veda ediyorum. Herkese hayırlı geceler diliyorum.